Okula yeni başlayan öğrencilerin hem eğitim hem de zihinsel faaliyetlerine destek olmak amacıyla mobil ve masaüstü uygulama geliştireceğiz. Öğrencilerin aritmetik işlem becerilerini geliştirmek, zeka becerilerini geliştirmek, çevresinde bulunan nesnelerin özelliklerini öğrenmesini sağlamak, göçmen çocukların Türkçe öğrenimi ve dil bilgisi kuralları ile kelimeleri anlayabilmesine destek olmak hedefimizdir. Bu kapsamda hazırlanacak mobil uygulama ve platform bağımsız uygulama için eğitsel içerikler hazırlanacaktır. Projemiz kapsamında oyun tarzında bir eğitim ve zihinsel destek uygulaması yapılacak, çocukların öğrenme becerilerine katkı sağlanacaktır. Geliştireceğimiz uygulama web tabanlı olup ister bir web sitesinde çevrim içi kullanılabilecek, ister ilgili cihaza kolayca indirilip çalıştırılabilecektir. Uygulamanın çalışması için ise herhangi bir web tarayıcısı yeterli olup bir platforma bağlı kalınmadan kullanılması hedeflenmektedir. Projemiz ile çocukların kullandığı teknolojik cihazlara uygun bir eğitim ve zihinsel destek uygulaması yapılacak ve bunu oyun tarzında tasarlanacak bir yöntemle çocuklara sunacağız. Böylece çocuklar teknolojik cihazlarda eğitim ve zihinsel faaliyetlerinin gelişimine destek veren uygulamadan sıkılmayacak ve çevresindeki nesnelerin özelliklerini anlama, matematiksel işlem kabiliyeti ile dil bilgisi gelişecektir. Projemiz ile hedeflenen kitle, teknoloji ile küçük yaşta tanışan okul öncesi öğrenciler ve okula yeni başlayan birinci sınıf öğrencileridir. Ayrıca mülteci çocuklar için kullanılabilecek uygulama, istenilen sınıf düzeyi için de geliştirilebilecektir.